Günaydın değerli kardeşler. Rabbin esenliği her birinizin, her bir değerli kardeşimizin üzerinde olsun. Hepinize esenlik olsun. Bu güzel çarşamba sabahından selamlar, sevgiler demek istiyoruz. Evet, kendimi tanıtayım. İsmim Kanivar Bakır. Evliyim. İki yaşlarında aynı zamanda bir oğlum var ve salı günleri e, Lezzetli Sohbetler programına e, da sabit konuk olarak gittim ki belki bir hatırlatma. Yeni yıl itibariyle salı günleri değil, pazartesi günleri e, Lezzetli Sohbetler programında birlikte olacağız. Ayrıca ne söyleyebiliriz bu Teşvik Saati programı üzerine? Bu Teşvik Saati programımızın amacı şu: bizler güne, sabaha aslında yeni uyandığımızda direkt olarak Tanrı sözüne, Tanrı'nın kelamına yaklaşmakta güçlük çekebiliyoruz. Ve tam da bu saatlerde çayınızı, kahvenizi sizler elinize aldığınızda bizler Tanrı'nın sözüyle, aynı zamanda duayla sizlerin karşısına geçmiş oluyoruz kardeşler. İstiyoruz ki hem birlikte Tanrı'nın kelamını paylaşalım, hem de birbirimiz için, her bir değerli kardeşim birbirimiz için de aynı zamanda dua edelim. Programı şu an ben de görüyorum. Dualar, dua konularınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda tekrar bakıyorum. Benim internetimle ya da genel internetle ilgili sanırım bir problem var. Kendi internetimi açtım. Görebilmek adına, takip edebilmek adına. Evet, Narin kardeşimiz, Bedriye kardeşimiz e, yazmış. Bereketli yayınlar, esenlikler dilerim demiş. Esenlikler, e, selamlar olsun sizlere. Bugün ne üzerine konuşacağız? Aslında bizler doğuşu kutladık. İsa doğdu, Rab doğdu dedik. Ve biliyorsunuz çobanlar çok büyük bir müjde verdi İsa Mesih'in doğumu üzerine. Ne dedi melek onlara? Korkmayın dedi. Size bütün halkı çok sevindirecek bir haber müjdeliyorum. Bugün size Davut'un kentinde bir kurtarıcı doğdu. Ve bu Rab olan Mesih'tir. Rab doğdu, İsa doğdu. Bizler büyük bir şölenle, büyük bir sevinçle, büyük bir kutlamayla doğduk. Aynı zamanda e, doğuşu kutladık. Aynı zamanda biliyorsunuz yıldız bilimciler vardı. Onlar ne dedi? Bizler Yahudilerin kralını görmeye geldik. Onun yıldızını izledik ve gelip ona tapınmaya geldik. Rab olarak. Beklenen, yeryüzünü onurlandıran Rab olarak onu onurlandırmaya geldik. Ve hamdolsun ki hepsi müjdenin verildiği gibi İsa Mesih'i, yemlikte yatan bebeği gördüler. Ve bugün konuşacağımız şey İsa Mesih'in aslında bebek olan, İsa Mesih'in sekiz günlük olan İsa Mesih'in artık bebek olarak Rab'be tapınakta adanması. İsa Mesih'in Rab'be adanması başlığı altında e, konuşacağız.
Bu adamak nedir, niçin adandı ve o adanma sırasında aslında neler oldu? Adanma parantezinin altında iki tane çok özel aslında peygamberlik de var. Bunlara da birlikte dokunacağız. Sakine kardeşimiz de evet günaydın bereketli esenlikler e, dilerim demiş Kanivar kardeşim. Rab sizi çok bereketlesin. Bir dua edelim. Sonra da hızlıca şöyle bir geçelim. Çünkü zamanımız da maalesef dar ama birlikte Rab yine de yücelteceğiz. Evet ya Rab, sana hamd ediyorum. Teşekkür ediyorum verdiğin her şey için Rab. Her mükemmel armağan gelir Rab ve sen dünyayı Rab, biz insanları o kadar çok sevdin ki bütün günahlarımıza, her şeyimize rağmen Rab biricik oğlun Mesih'i gönderdin. Rabbimiz ve kurtarıcımız olarak gönderdin. Adına övgüler olsun. Rab adın kutsansın. Adın, adın hayatlarımıza yaşam getirsin Rab. Diyorsun ki öyle ki hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsunlar. Rab gelişin için şükrediyoruz. Ve Rab şimdi istiyoruz ki sen aramızda ol, adını yücelt, egemen ol, etkin ol. Kendi esenliğini bizlere ver diye dua ediyorum Rab. Ve gelişindeki görkemi, senin yüceliğini başka peygamberlerin ağzından da şimdi duyacağız. Senin insan olarak gel- gelişini ve kendini Rab olarak, Rab, Baba Tanrı'nın önünde Rab olarak nasıl adandığını da aslında birazdan göreceğiz. Senin adına övgüler olsun ve seni aramıza davet ediyoruz Rab. Oğlun İsa'nın adıyla yine. Amin. Amin. Şöyle diyor yirmi birinci ayet itibariyle. sekizinci gün çocuğu sünnet etme zamanı gelince ona İsa adı verildi. Bu onun anne rahmine düşmesinden önce meleğin kendisine verdiği isimdi. Sekiz günlükken çocuklar sünnet edilirdi. İbrahim'in İbrahim'e verilen yasa, Rab'le İbrahim arasındaki antlaşma uyarınca kendisine ait olan her çocuk sekiz günlük sünnet edilirdi. Aynı zamanda melek Meryem'e müjdeyi verdiğinde ne dedi? Onun adını İsa koyacaksın. İsa Tanrı Rab kurtarır demek. İsa Rab kurtarır. Hem İmmanuel hem de İsa koyacaksın dedi. İsa Rab kurtarır demek. Ve bu yüzden ona o ismi verdiler. Ve diyor ki Musa'nın yasasına göre arınma günlerinin bitiminde Yusuf'la Meryem çocuğu Rab'be adamak için Yeruşalim'e götürdüler. Nitekim Rabbin yasasında ilk doğan her çocuk Rab'be adanmış sayılacak diye yazılmıştır. Şimdi burası da önemli. Belki referans ayet vermeyeceğim çünkü bölüm çok zengin. İki ayrı peygamberlik var aynı zamanda. Ama eski antlaşmada özellikle Tevrat'ta, yaratılışta, diğer bölümlerde bakarsanız şöyle bir şey var.
Bir çocuk doğduğunda Rab diyor ki ilk doğan benimdir. Siz benim payımsınız. İlk doğan her çocuk bana aittir. Hayvan olsun, insan olan olsun, ilk doğan her canlı bana aittir. Bu yüzden yeni doğan eşek olsun, koyun olsun, atları olsun, neleri olursa olsun, İlk doğan kuzularını, ilk doğan eşeklerini, ilk doğan hayvanlarını Rab'be sunarlardı. Ve ilk doğan erkek çocukları da aynı zamanda Rab'be sunulurdu. Ama nasıl sunulurdu? Onlar boğazlanmazdı. Rab onların yerine de Rabbin onlara lütfettiği hayvanlardan birini, bir kuzuyu, bir canlıyı o çocuğun yerine, ilk doğan erkeğin yerine Rab'be adak olarak, şükran e, olarak, adak olarak adamalarını buyurdu. Ve onlar da ilk doğan erkek çocuk olan Mesih için, Tanrıoğlu için adak, hem sünnetini yapıp hem de onun ilk doğan olduğu için onun yerine bir adak, Rab'be bir adak adamaya gitmişlerdi. Böylece çocuğu aynı zamanda ruhsal anlamda Rab'be de adamış olacaklardı. Ve diyor ki ilk doğan her çocuk Rab'be adanmış sayılacak diye yazılmıştır. Ayrıca Rabbin yasasında buyurduğu gibi kurban olarak bir çift kumru ya da iki güvercin yavrusu sunacaklardı. O sırada Yeruşalim'de Şimon adında bir adam vardı. Ve bu adam bir peygamberdi o dönemde. Diyor ki doğru ve dindar biriydi. İsrail'in avutulmasını özlemle bekliyordu. Çünkü Tanrı halkı gerçekten sıkıntı içerisindeydi. Roma İmparatorluğu'nun baskısı ve denetimi altındaydı o dönem e, İsrail, aynı zamanda Tanrı halkı. Ve gerçekten bu Tanrı adamı, bu peygamber İsrail'in Mesih aracılığıyla, Davutoğlu aracılığıyla Tanrı'nın öz kelamı beden alıp yeryüzüne gelecek ve dünyanın ve İsrail'in kurtarısı, kurtarıcısı olacak kişi aracılığıyla avutulmayı özlemle diyor bekliyordu. Kutsal ruh onun üzerindeydi. Rabbin Mesih'ini görmeden ölmeyeceği kutsal ruh aracılığıyla kendisine bildirilmişti. Rab ona böyle bir teselli vermişti. Evet, dünya sıkıntıda, Tanrı halkı sıkıntıda ama sen Bu bütün halkın, bütün ulusun, bütün dünyanın avutulacağı o bebeği görmeden, o tarih gelmeden ölmeyeceksin. Gözlerinle göreceksin dedi bu kurtuluşu. Ve gerçekten öyle de oldu. Hatta mesela eski e, İsa Mesih geldiğinde eski için, eski antlaşmadaki o yaratılış dönemi için diyor ki, atanız İbrahim bu zamanı görmek için çok iste, çok istekliydi. Ama ancak diyor, ancak diyor uzaktan görüp bu zamanı beni selamladı. Yani göremedi ama bu zamanı görmeden ölmeyeceği Kutsal Ruh aracılığıyla Şimon'a bildirilmişti. Ve diyor ki, böylece Şimon Kutsal Ruh'un yönlendirmesiyle tapınağa geldi. Küçük İsa'nın annesi babası kutsal yasanın ilgili kurallarını yerine getirmek üzere onun içeri getirdiklerinde Şimon onu kucağına aldı ve Tanrı'yı överek şöyle söyledi diyor. Tanrı'yı överek hemen bebek olan İsa'yı, sekiz günlük olan İsa'yı kollarına alarak şöyle söyledi. Ey Rabbim, verdiğin sözü tuttun. Ey Rabbim, verdiğin sözü tuttun. Artık ben kulun huzur içinde, esenlik içinde sana ulaşabilirim. Huzur içinde ölebilirim. Canımı artık huzur içinde senin ellerine teslim edebilirim. Devamında diyor ki, çünkü senin sağladığın bütün halkların gözü önünde hazırladığın kurtuluşu, ulusları aydınlatıp halkın İsrail'e yücelik kazandıracak ışığı gözlerimle gördüm. Bu çok önemli. Diyor ki huzur içinde ölebilirim. Huzur içinde ölebilirim. Mesih'in gelişi, Mesih'in doğuşu çok değerlidir. Çünkü senin sağladığın ve bütün halkların gözü önünde hazırladığın kurtuluşu, o günahlardan, ölümden, lanetten, her türlü kötülükten, tutsaklıktan, günahtan kurtaracak kurtuluşu, ulusları aydınlatıp halkın İsrail'e yücelik kazandıracak ışığı gözlerimle gördüm. Rab'be övgüler olsun. Ve bizler diyoruz ki Rab doğdu. Bu, o gün Mesih'in doğuşuyla milat, o tarih, o gün milat kabul edildi. Tarih sıfır sayıldı. Çünkü önceki o karanlık çağ, karanlık dönemi İsa Mesih gelişi ve ışığıyla bir bıçak gibi kesti. Ve yeni bir ışık çağı, yeni bir aydınlık çağı, yeni çağ başlattı. Kurtuluş çağı, yaşam çağı.
Tanrı da esenlik çağını İsa Mesih doğuşuyla başlattı. Bugün bizler cumartesi günü yeni yıla girişi kutlayacağız. Evet, doğuşun yeni yıla, yılı, yılı kutlamayla ilişkisi yok. Çünkü insanlar yeni yılı, yıla girdikleri için doğuşu kutluyorlar. İsa Mesih'in doğuşu yirmi dördünü yirmi beşine bağlayan gece. Ama ancak İsa Mesih'in doğuşu tarihin sıfırı, artık başlangıcı olarak kabul edildi. Biz insanlar İsa Mesih yeryüzüne geldi diye kutlama yapmıyorlar. İnsanlar yeni bir yıl daha geldi. iki bin yirmi iki bitti, iki bin yirmi üç geldi, başladı diye kutluyorlar. Mesih'in gelişi ama tarih ve sıfır. Bugün e, ben eskiden çocukken çok merak, merak ederdim. Eskiden sadece M Ö yazardı. Ben de milattan önce diye zaten çeviris, çevirisini okumuştum. Ama bazı yerlerde I nokta Ö olarak geçerdi ve ben hiç anlamamıştım. Sonradan, sonradan öğrendim ki o İ Ö ya da M Ö olarak yazılmasının sebebi aslında milattan, Mesih'ten önce ya da İsa'dan önce İ Ö olarak yazılmasının sebebi İsa'dan önce, sıfır tarihinden öncesi, İsa'nın doğumundan, sıfır tarihinden sonra işte dokuz yüz yılı, bin yılı, iki bin yılı olarak hesaplanıyor. Bu da Rab'be övgü sunacağımız başka bir nokta. Ve bu adam, bu peygamber ne dedi? Artık huzur içinde ölebilirim. Çünkü dünyayı aydınlatacak olan ışığı gözlerimle hamdolsun gördüm. Ve diyor ki İsa'nın annesi babası onun hakkında söylenenlere şaştılar. Şimon Meryem'e de şöyle dedi. Bu çocuk İsrail'de birçok kişinin düşmesine ya da yükselmesine yol açacak ve aleyhinde konuşulacak bir belirti olmak üzere belirlenmiştir. Senin kalbine de adeta bir kılıç sapla-, saplanacak. Meryem'in kalbine de dedi, hayır, adeta bir kılıç saplanacak. Neden bunu söyledi? Neden söyledi? Çünkü o Mer- Meryem'in kendisi İsa Mesih'e gebe kaldı. Dokuz ay Tanrı özüne sahip olsa da, Tanrı oğlu olsa da o büyüttü ve doğurdu. O geliştirdi, yetiştirdi bir şekilde insani olarak ve onun oğluydu fiziksel olarak.
Ve İsa Mesih zamanı geldiğinde çarmıh üzerinde bütün dünyanın kefaretini ödemek üzere çarmıh üzerinde öldüğünde ve mızrakla böğrü delindiğinde adeta Meryem'in de böğrüne, çünkü kendi canından İsa Mesih yüzde yüz Tanrı ama yüzde yüz insan olarak yeryüzüne geldi ve adeta diyor onun da böğrüne bıçak saplandı. O hissi, anne olarak o hissi yaşayacağını daha şimdiden Şimon Peygamber bunu ona söyledi. Adeta bir kılıç saplanacak. Bütün bunlar birçoklarının yüreğindeki düşüncelerin açığa çıkmasını sağlayacak. Böyle söylüyor. Bu çok değerli. Sizin yorumlarınıza da bakmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Angel kardeşimiz, Sevinç kardeşimiz, Narin kardeşimiz. Ee, çok teşekkür ediyorum size. Dua konularınızı da bu arada yazabilirsiniz. Eğer varsa dua konunuz, dua ihtiyacınız, ama şu an Rab'be övgüler sunuyoruz. Onun doğuşunu kutladığımız gibi gelişini de hatırlıyoruz. Niçin geldiğini hatırlıyoruz. Bizim için neler yapmak üzere olduğunu hatırlıyoruz. Yeni bir şey yaptığını hatırlıyoruz. Ve aynı zamanda Anna adında otuz altıncı ayet itibariyle diyor ki Anna adında çok yaşlı bir kadın peygamber de vardı. Aşer oymağından Fenuel'in kızıydı. Genç kız olarak evlenip kocasıyla yedi yıl yaşadıktan sonra dul kalmıştı. Şimdi seksen dört yaşındaydı. Tapınaktan ayrılmaz, oruç tutup dua ederek gece gündüz Tanrı'ya tapınırdı. Gece gündüz diyor Rab'be tapınırdı. Bu çok değerli bir şey. Tam o sırada ortaya çıkan Anna Tanrı'ya şükrederek Yeruşalim'in kurtuluşunu bekleyen herkese İsa'dan söz etmeye başladı. Yeryüzüne gelen bebekten, dünyanın kurtarıcısından kutsal ruhla dolarak söz etmeye başladı. Ve diyor ki Yusuf'la Meryem Rabbin yasasında öngörülen her şeyi yerine getirdikten sonra Celile'ye, kendi kentleri Nasıra'ya döndüler. Çocuk büyüyor, güçleniyor ve bilgelikte yetkinleşiyordu. Tanrı'nın lütfu onun üzerindeydi. Tanrı, Tanrı'nın ruhuyla doluydu. Kendisi Tanrı'nın öz kelamı, Tanrı oğluydu. Beden alıp aramızda yaşamıştı. Ve annesi bütün bu sözleri, söylenen her şeyi derin derin düşünerek yüreğinde aynı zamanda sakl- saklıyordu. Sevinç kardeşim, e, İsa'nın bana bağışlaması, beni bağışlamasını istiyorum gibi bir şey yazmış. Rab esenlik versin, Rab bereket versin. Böyle kardeşler, saatimize bakıyorum bu arada. otuz üç geçiyor. Yavaş yavaş aslında sonlandırabiliriz. Onun yürekleri, yüreklerimizde onun doğuşunu, onun gelişini, onu Rab ve kurtarıcı olarak bütün ulusların günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu olarak gelişini yüreklerimizde kutsayabiliriz. Rab diyor ki, bak yeni bir şey yapıyorum, olmaya başladı bile. Bizler de bu dönem İsa Mesih'i gerçekten yüreklerimizde taşıyalım. İsa Mesih'i yüreklerimizde Rab olarak, kurtarıcımız olarak yeniden hatırlayıp kutsayalım ve bugünkü teşviğimiz İsa'nın Rab olarak geldiği ilan, geldiğini ilan etmek olsun. Bugün bir kişiye bile İsa Mesih Rab olarak geldi diyelim. Rab olarak geldi diyebilelim. Onun müjdesini paylaşabilelim kardeşler. Bir dua edelim. Evet ya Rab, sana hamd ediyoruz. Gelişin için Rab sana şükrediyoruz. Adına övgüler sunuyoruz. Sen Rab ve kurtarıcı olarak geldin. Güçlü Tanrı, ebedi Baba, esenlik önderi olarak geldin. Ve Rab, Şimon çok özel bir şey. Bütün Rab dedi, dünyanın kurtarıcısı olarak gelen ışığı diyor, gözlerimle gördüm, huzur içinde ölebilirim. Aslında bizler senin esenliğini, senin huzurunu Rab İsa Mesih aracılığıyla yüreklerimizde kabul ediyoruz. Senin kutsamanı yüreklerimizde kabul ediyoruz ve istiyoruz ki sen yaşamlarımızın Rabbi olarak bugün bu teşviği koy. Sen geldin, sen doğdun ve biz kurtulalım diye senin ışığını görelim, senin ardından gelebilelim diye, sende yaşama, bol yaşama sahip olabilelim diye geldin Rab İsa. Bugün izleyen, izleyecek olan her bir kardeşimi de oğlun İsa'nın adıyla bereketle, kutsa, ellerin oğlun İsa'nın adıyla onların üzerinde olsun diye dua ediyorum. Oğlun İsa'nın adıyla baba. Amin. Amin. Evet değerli kardeşler, bugün günlerden çarşambaydı ve cuma günü yeni bir bölümle tekrar yine yeniden birlikte olacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.